Şakir Paşa Ailesi dizisinin başına gelenler bitmek bilmiyor. İlk olarak setinde yangın çıktı, ardından RTÜK'ten ceza aldı ve şimdi de mahkeme kararıyla yayını durduruldu. Peki bu olayın perde arkasında neler var? Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın torunları neden böyle sert bir tepki gösterdi? Diziye ne olacak? İşte tüm detaylar. Mahkeme Şakir Paşa ailesinin yayınını durdurdu. Dizinin tekrar yayınları da mahkeme kararıyla iptal edildi. Şakir Paşa ailesinin torunlarının mahkemeye başvurması sonrası Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisinin yayını durduruldu. Dizinin yapım şirketi Medyapım, mahkeme kararı sonrası harekete geçti. Gazete Duvar'da yer alan habere göre dizi, Şakir Paşa'nın torunları Voanne Aliye Nonan Kutup, Diana Deniz Nonan, Ömer Derya Kabaağaçlı, Sibel Kabaağaçlı, Murat Can Önce ve Cem Nonan'ın mahkemeden aldırdığı tedbir kararının kanala tebliğ edilmesi nedeniyle bu hafta ekrana gelmeyecek. Dizinin tekrar yayınları da mahkeme kararıyla iptal edildi. Yapım tarafı itiraz davası açılmaya hazırlanıyor, ancak sonucun çıkması zaman alabilir. Üzücü yayın durdurma haberinin ardından Şakir Paşa Ailesi dizisi izleyicileri tepki gösterdi. RTÜK'ten üç kez yayın durdurma cezası alan dizinin çekimlerinin, kar yağışı nedeniyle verilen zorunlu aranın dışında devam edeceği belirtiliyor. Öte yandan dizi için yirmi üç Şubat'ta Sait Halim Paşa Yalısı'nda yemekli özel bir davet düzenlenecekti. Ancak söz konusu davet, aşırı kar yağışı nedeniyle Radyo ve Televizyon Üst Kurulu cezası açıklanmadan önce öğlen saatlerinde iptal edilmişti. Şakir Paşa ailesi, ekran macerasına başladığı günden bu yana sansasyonlarla gündeme geliyor. İlk olarak, babasını öldürdüğü için kürek cezasına çarptırılan ve politik nedenlerle sürgün edilen Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın olaylı geçmişi tartışma konusu olurken, daha sonra Cevat Şakir'in torunlarından dizi için kendilerinden izin alınmadığı açıklaması gelmişti. Halikarnas balıkçısı olarak bilinen Kabaağaçlı'nın torunları Cem Nonan, Ceyhan Aliye Nonan Han, Voanne Aliye Nonan Kutup, Diana Deniz Nonan, Murat Önce, Siren Ek, Sibel Kabaağaçlı ve Ömer Derya Kabaağaçlı'nın yaptığı ortak açıklamada, söz konusu dizinin yapımcısı, bizlerden herhangi bir izin almamış ve konuyla ilgili bizimle iletişime geçen bir yetkili de olmamıştır. Bu durum, hem ailemiz, hem de dedemiz Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın manevi mirası açısından son derece hassas bir konudur. Hukuki süreci avukatımız Aydın Kurban ile titizlikle takip etmekteyiz, demişti. Gerek basında gerek sosyal medyada, dizinin yapımcısının bizden izin alıp almadığına dair çok sayıda soru ile karşılaşıyoruz. Bu nedenle, dedemizin kıymetli okurlarına yönelik bu kısa açıklamayı paylaşmayı bir borç biliriz. Konuyla ilgili gelişmeleri kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Türk Edebiyatı'nın ünlü romancılarından Cevat Şakir Kabaağaçlı ve ailesinin skandallarla dolu hikayesini su yüzüne çıkararak dikkatleri üstüne çeken dizinin Kartal'daki platosunda Aralık ayında henüz bilinmeyen bir nedenle büyük bir yangın çıkmıştı.
Şahin yaptığı paylaşımda, Asliye Hukuk Mahkemesi'nce diziyle ilgili alınan karar üzerine açıklama yaptı. Bilindiği gibi şeref ve haysiyet, toplumsal yaşamda her bireyin sahip olduğu kişisel değerlerdendir. Kişilerin şeref ve haysiyetlerine yönelik saldırılar kimi zaman yazıyla gerçekleşebileceği gibi kimi zaman da davranışlar ile ortaya çıkabilmektedir. Yasalar kişilerin şeref ve haysiyetini hedef alan bu tür sözlü ve yazılı saldırıların radyo ve televizyon yayınları ile gerçekleşmesi durumunda kurumumuza önemli bir sorumluluk yüklemiştir. Belirtmek gerekir ki, özellikle televizyon yayınlarında hem söz hem de görüntünün bir arada bulunması, haysiyete yönelik saldırının etkisini daha da artırmaktadır. Radyo ve televizyon yayınları ile gerçekleşen kişilik hakkı ihlallerinin tekrarlama olasılığının yüksekliği nedeniyle, saldırı sona ermiş bile olsa etkilerinin devam edeceği yönünde öğretide karne oluştuğu bilinmektedir. Bu kapsamda altı bin yüz on iki sayılı Radyo ve Televizyonların Kuruluş ve Yayın Hizmetleri Hakkında Kanun, Un, Medya Hizmet Sağlayıcının Bağımsızlığı ve Sorumluluğu başlıklı altıncı maddesi, yayın hizmetlerinin içeriğine ve yayınlanmasına önceden müdahale edilemez ve yayınların içeriği önceden denetlenemez, hükmünü içermektedir, ifadelerini kullandı. Tarihte Şakir Paşa ile ilgili şu bilgiler yer almaktadır. bin sekiz yüz doksan bir bin sekiz yüz doksan beş yılları arasında sadrazamlık görevi yapan Ahmet Cevat Paşa'nın kardeşi, Halikarnas balıkçısı olarak tanınan roman ve hikaye yazarı Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın babasıdır. Babası Mustafa Asım Bey'di. Babası ve annesi bin sekiz yüz altmış bir yılında ölünce kimsesiz kaldı. Kardeşi Ahmet Cevat ile birlikte askeri okula verildi. Ayrıca Şakir Paşa olarak Cevat Şakir'in hikayesi de şu şekildedir. Cevat Şakir Kabaağaçlı veya tanınan adıyla Halikarnas balıkçısı Bodrum'a olan aşkı ile tanınan ünlü roman ve hikaye yazarıdır. on yedi Nisan bin sekiz yüz doksan tarihinde, Osmanlı'nın son köklü ailelerinden Şakir Paşa ailesine mensup babasının yüksek komiser olarak görev yaptığı Girit'te doğdu. Babası Girit ve Atina'da sefirlik ve valilik yapan Mehmet Şakir Paşa, annesi Giritli Sare İsmet Hanım, amcası ikinci. Abdülhamid Devri Sadrazamı Ahmet Cevat Paşa, dedesi Şurayı Askeri Dairesi Reisi Miralay Mustafa Asım Bey'dir. Cevat, Şakir Paşa'nın ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Doğumdan bir önceki gece annesi İsmet Hanım'ın rüyasında Musa peygamberi görmesinden dolayı Musa ön adını almış, İkinci Abdülhamit zamanında sadrazamlık ve kumandanlık yapmış ve iki evliliğinden de çocuğu olmayan ve onu kendi çocuğu gibi seven amcası Cevat ile babası Şakir'in isimleri ise adı olmuştur. Musa Cevat Şakir. Cevat Şakir, altı çocuklu ailenin en büyük evladıydı. Ailesinin tüm fertleri sanatta yetenekliydi. Sırasıyla dünyaya gelen Hakkiye, Ayşe, Suat, Fahrelnisa ve Aliye adlı kardeşlerinden Fahrelnisa resim alanında, Aliye gravür alanında üne kavuştu. Hakkiye'nin kızı Freya Koral, ilk Türk kadın seramikçi oldu. Fahrennisa'nın çocukları Niyad Melih devrim ressam, Şirin Devrim ise tiyatrocu oldu.
Cevat Şakir, çocukluk hayatının ilk yıllarını babası Şakir Paşa'nın elçi olarak bulunduğu Atina'da geçirdi. İlköğrenimini Büyükada'da, orta ve liseyi bin dokuz yüz yedide Robert Kolej'de tamamladı. İlk yazısı aynı yıl İkdam gazetesinde yayımlandı. Bu, İngilizceden tercüme bir yazıydı. Lise öğreniminden sonra İngiltere'de denizcilik öğrenimi yapmak istediyse de ailesinin ısrarıyla Oxford Üniversitesi'nde tarih öğrenimi gördü. bin dokuz yüz on üçte İtalyan bir hanımla evlenerek İtalya'da kaldı ve resim öğrenimi gördü. İstanbul'a döndüğünde gazete ve dergilerde yazılar yayınlamaya başladı. Aile, bin dokuz yüz on dört yılında maddi sıkıntı içine girmiş ve babası Mehmet Şakir Paşa Afyon'daki Kabaağaçlı çiftliğine yerleşmişti. Babasının çiftlikte bir tartışma anında Cevat Şakir'in silahından çıkan kurşunla vurularak ölmesi üzerine cinayet iddiasıyla yargılandı ve on beş yıl kürek cezasına çarptırıldı. Cezasının yedi yılını çektikten sonra baş gösteren verem hastalığından ötürü tahliye edildi. bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar geçimini haftalık dergilerde tercümeler, yazılar yayınlayarak, resim ve yeni tarz tezhipler yaparak, karikatür yaparak, karikatür çizerek ve renkli dergi kapakları hazırlayarak temin etti. Türk basınında kapakçılığın gelişmesinde katkısı vardır. Halikarnas balıkçısının Bodrum'daki büstü. Dört asker kaçağının kadersizliğiyle ilgili olarak, Hüseyin Kenan, takma adıyla kaleme aldığı on üç Nisan bin dokuz yüz yirmi beş tarihli, hapishanede idama mahkum olanlar bile bile asılma nasıl giderler, başlıklı öyküsünden ötürü İstanbul İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı. Memlekette isyan bulunduğu sırada, askeri isyana teşvik edici yazı yazmaktan suçlu bulundu. Mahkeme Başkanı Ali Çetinkaya tarafından idama mahkum edilmek istendiyse de, Kılıç Ali Bey'in önerisiyle Kalebentlik'te Bodrum'a sürüldü. Üç yıllık sürgünlüğünün yarısını Bodrum'da tamamladı. Cezasının son yarısını İstanbul'da tamamladıktan sonra, çok sevdiği insanları ve doğal güzellikleriyle kaynaştığı Bodrum'dan uzak kalamadı ve Bodrum'a yeniden dönüp yaklaşık yirmi beş yıl kaldı. Sizce dizinin yayınının durdurulması doğru bir karar mı, yoksa haksız bir müdahale mi? Bu gelişme sizi üzdü mü, yoksa hak yerini buldu mu diyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, bakalım izleyicilerimizin çoğu hangi tarafta?